Bugün benim için çok önemli bir gün. Bugün benim doğum günüm. <laughs> Bugün benim doğum günüm ve saçlarıma bakın. Dur, gözükmüyor ışıktan ama ışığı kapatınca hiç gözükmedi. Saçlarım boyattım, şöyle görünüyor. Icardi olmak istedim. Icardi'ye pek benzememiş olabilir. Fakat bence iyi oldu sizce. Bence iyi oldu. Bugün benim doğum günüm. Arkadaşlar dedim. Dedim. Doğum günü hediyesi olarak ne istesem? Ne istesem? Ben de düşündüm, düşündüm, düşündüm. Ve sarı saçı düşündüm. Ondan sonra gittik markete. Bu ara ismini vermeyeyim nereye gittiğimizin. Gittik markete. Aldık bir tane sarı sprey. Tuttum yüzüme havluyu. Annem sıktı kafama. Böyle oldum Icardi. Olmamış gibi gözüküyor ama böyle oldum. Böyle olabildim Icardi. <clears throat> Civciv olmuşum diyenler. Civciv olduğumu söyleyenler var evde. Civcive benzemiş miyim? Benzemiş olabilirim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bugün benim için çok güzel bir gün. Doğum günümdü bugün ya. Bugün benim doğum günümdü. Hediye olarak bunu istedim. Nasıl? <laughs> Bu arada şampuanla yıkanınca geçiyor. Ondan söyleyeyim. Yani şampuanlanınca geçtiği için hep iki üç ay boyunca böyle kalmaz yani. Böyle şampuanla yıka, yıkanca, yıkanınca konuşamadım. Yıkanacağım geldiği zaman böyle yıkandığım zaman o boya çıkacak. Ama biz spreyle tekrar boyarız belki. Bilmiyorum. Herkesin kararı. Sizleri seviyorum. Sizden yorumlara şey yazmanızı istiyorum. Sizin doğum gününüzün kaç, hangi günde, hangi ayda olduğunuzu söylemenizi istiyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.